Merhaba arkadaşlar. Bak.
Hadi oğlum şu artık böyle tuvalette çok oyalanıyorsun. Babacığım olmuyor böyle. Lütfen. Ne işin var senin? 24 saat orada mı kalacaksın? Anlamadım ki. Hayır mı? Tamam hadi çabuk işini bitir bak, yoksa çok kötü bir şaka yaparım. Bak gene kapıyı kilitledi bak kerataya. Ben şimdi sana ne yapacağım biliyorum. Arkadaşlar şu ışığı kapatınca şimdi çığlık çığlığa çıkacak, korkacak bak.
Ya.
Tamam yaktım <laughs> yaktım. Yaktım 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 yaktım. Yaktım babacım, tamam gidebilirsin. Tamam git. Anam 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 anam. Tamam gidebilirsin babacım. Tamam şakanın da suyunu çıkarıp kakaya çevirmeyelim. Hadi bakalım. Hadi hadi gir gir gir. Tuvaletine gir hadi. Değil mi arkadaşlar? Aa bakıyormuş. <laughs> Tamam kapat, kapatmayacağım ışığı, kapat. Korkak korkak kapat lan. Hadi çabuk çık çabuk. Tamam hadi kilitle kapıyı. Hadi. Babacığım. Tamam hadi kapat. Evet kapattım şimdi kapıyı. Bakalım ne kadar dayanacak. Kapıyı kilitlemişsin, kapı açılmıyor. <laughs> Babacığım ya. Ya. Kışkırtma. Aa, anam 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 kolum kolum. <laughs> Çok babacığım çok mu korktun? <laughs> Çok mu korktun? Hayır söyle. Babacığım.
Hiç açmadın ışığı.
<laughs> <laughs> Ya ne korkak çıktım be. Işık ne olacak ya, dibindeyim ya ben. Ha şuna bak. Güya bana diyor 24 saat burada odada tuvalette kalırım. Ben dedim hadi kal bakalım, kalamadım. Hemen ışığı kapattım, korktu. Evet, ışığı kapatınca böyle tırstı tabii ki. Evet, ona ışığı kapatma şakası, bir de kışkırtma yaptık arkadaşlar. Evet, tırstı <laughs> ve sinirden şimdi. Evet, hadi bir daha deneyelim.
Hayır.
Hadi bir daha deneyelim.
İstemiyorum, ben kapatma.
Kapatıyorum. Kapatıyorum. Tamam, sen kapat. O zaman sen şimdi tuvalet yaparken çekerim, ifşa ederim. Herkes seni görür. İfşa olmak istiyor musun? <laughs> Evet mi? Şşş. Babacım. Kapat. Ha tamam, kapat. Tamam, kapatmayacağım ışığı.
Ya kapatacağım biliyorum.
Kapat. Hayır, kapatmayacağım.
Kapatacağım.
Bak, inan bana ki kapatmayacağım.
Kapatacağım.
Babacım. Hadi oğlum.
Kapatacaksın.
Babacım.
Kapatacaksın.
Kapatmayacağım. Hadi deneyelim. Hadi deneyelim. Aa, bak havlu yere düşmüş. Şu havluya lan, havlunun üstüne niye basıyorsun? Evet, kapatalım arkadaşlar. Kapatalım. Kapıyı da kapatalım. Kapıyı.
Bak.
Babacım. Kapat oğlum. Kapat. Kapat oğlum. Kapat, kapat kapıyı. Korktu. Korkak. Korkak seni. Bir de hiç korkmam ben diyor. Korktu bak. Kapıyı, ışığı kapattım. Çık lan.
Kendine gül.
Şş, küfür yok, küfür yok. Elin sıkışır. Elin sıkışır. Elini çek. <laughs> Ana, ana, ısırma lan elimi. <laughs> Babacım. <laughs> Anam anam anam. Oh. <laughs> Ne yaptınız anne? Bak kameraya dikkat et. Kameraya <laughs> dikkat. Yapma oğlum ya. Şş, bir şaka yapalım dedik, sen de hemen be. <laughs> Bir şaka yapalım dedik. Bir şaka yapalım dedik, hemen korktu.
Ya bırak.
Şaka yapalım dedik.
Ya.
Evet arkadaşlar, kışkırtma sonuç verdi gördüğünüz gibi. Evet, ışığı kapatmış <laughs> lan. Hay bak, kamera var, dikkat et elimde. Kamera bak, kameraya bir şey olursa papaz yapma, pis şey elime sürme lütfen. Babacım ya o yap. Babacım bak kamera babacım şimdi. Babacım ne yapıyorsun? Bir şaka yap. Bak silme, annen kızar, o pis şeyi. Yerleri siliyor onunla tuvalet. Yap. Buyur. Buyur. Bir şaka yapmaya gelmiyor ha sana da. Ya yapmasana ya. Güzel güzel. Bak. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Hemen bir şaka yaptık. Hemen ağlamaya başladı. Sızlamaya başladı. Hemen aha. Bir bana diyor ondan sonra şaka yapmıyorsun. <laughs> Yaptım işte şaka. Şakayla kışkırtma karışık. Evet kerata. Hemen de cıvıttı. Hemen su koyuverdi. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben sana sorarım. Sana ben şimdi sorarım. Nasılmış? Şimdi eli kolu bağladığımız zaman. Evet. Evet. Heh. Hadi bakalım. Ne yapabileceksin? Hadi bakalım.
Ya bırak.
Ne yapabileceksin? Hadi bakalım. Ne yapabileceksin? Ne yapabileceksin? Ya, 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 ya. Ne yapabileceksin? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar, evet, Emir'i gördüğünüz gibi kışkırtmaya devam ediyoruz. Emir, evet. Emir'i en güzel kışkırtma şekli böyle.
Nefesim tıkanıyor.
Lan ne nefesi lan? Sen de nefes mi biter sende? Cimcikleme. Cimcik, cimci, cimcime. Cimcime. Tamam hadi bıraktım, pes. A. Ya diş. Ya diş. Ya diş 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 diş. Gel bakalım. Diş diş diş. <laughs> Tamam, isteyerek olmadı be. Video bak. <laughs> Nefes. <laughs> Tamam.
Geç. Ben kapatmayacağım seni. Geç sen de.
<laughs> Kafa.
Sen de geç. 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 Ben bir şey yapmayacağım. Geç.
Tamam beni mi kapat? Tamam ben dururum, ben korkmam ki zaten. 24 saat burada duracağım. Anam elim sıkışıyordu arkadaşlar. Şu olaya bakar mısınız? Hani bir şaka yapalım dedik. Al işte. Bir şaka yapalım bak.
<laughs> Babacığım. Bak şimdi herkes izliyor, çok ayıp oluyor ama ha. Babacığım. Babacığım bak çok ayıp oluyor. Şimdi arkadaşlar artık benim sabrım kalmadı. Bu keratayı ben ne yapacağım şimdi biliyor musunuz? Bunun şimdi ben ısıracağım. Ya.
Oha.
Babacım. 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 Şş. Babacım. Bak şimdi bak taklalarla gelme üstüme. Taklalarla gelme üstüme. Terledin mi? <laughs> Ya vallahi pişman ettin beni ya. Bir şaka yapalım dedik, bir kışkırtma yapalım dedik. Adam harbi çıldırdı. Çıldırdı, çıldırdı bu. Bak bırakırım düşersin. Bırakırım. <laughs> Kafan da bir kırılırsa görürsün o zaman. Ya bir var ya bir şaka yapalım dedik. Var ya şakayı kaka ettim be. Nedir bu be? Bu nedir be? Tamam bir daha ben seninle oynamam, şaka yapmam. Bir daha şaka yok sana. Bir daha şaka. <laughs> Evet arkadaşlar bu olayın sonu kavgaya gidecek galiba. Evet artık ben de sinirlenmeye başladım. Evet artık duramam ben seni şimdi kafanı kıracağım. <laughs> Babacığım tamam gel.
Ya.
Tamam babacığım arkadaşlara bir bay bay yapalım. Öpücük at. Arkadaşlara bir öpücük at. Evet arkadaşlar Emir'i kışkırttım. Emir de gerçekten çok sinir... Ha, bak babacığım bir konuşalım. Bak. Aferin.
Ayakta durmayı göster.
Hayır of. Tamam gel şimdi bana bak. Gel hayır bunu bitirelim sonra çekelim onu.
Bakma.
Evet arkadaşlar size bir şey göstermek istiyor. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aferin. Kaldır ayakları. Aferin. Aferin. Harikasın. Gel şimdi kapatıyoruz.
Arkadaşlar cennete.
Tamam otur. Otur. O aşağı otur. Evet arkadaşlar. Emir'i kışkırtmak istedim. Böyle bir şaka yapayım dedim. Emir de çok kızdı, sinirlendi. Gördüğünüz gibi sinirini de ya tabii ki şakaydı yani.
Ama şakadır.
Biz tabii ki gerçek yapmadık. Baba oğul şaka.
Gerçek yapsın zincirim alır.
<laughs> Evet şimdi kapanış yapıyoruz. Tamam mı? Videoyu burada noktalıyoruz arkadaşlar. Evet şaka videolarına devam edeceğiz Emir'le birlikte. Bizden ayrılmayın. Like atmayı da unutmayın. Öpüyoruz. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Ben de konuşabilir miyim?
Mutlaka. Tabii ki konuş bakalım.
Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Takla izlemeyi unutmayın. Her şeye abone olun.
Evet bütün videoları izleyin.
Kalp atın bir de.
Kalp, evet kalpçikler atın. Öpüyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bakın.
Beğendiyseniz yorum yapın. Evet bay bay.
Merhaba arkadaşlar. Bak.